Dünyadaki en zeki canlı kim? Çoğu insan bu soruya hiç düşünmeden insan cevabını verir. Fakat işin içine bilim girdiğinde işler biraz daha karışıyor. Çünkü bazı türler zeka bakımından bize sandığımızdan çok daha yakın. Örneğin şişe burunlu yunuslar. Bu muhteşem deniz memelileri beyin kütlesi ve karmaşıklığı açısından insanlara en çok benzeyen canlılardan biridir. Beyinlerinde kıvrımlar oldukça gelişmiştir ve bu da bilişsel işlevlerin yüksek kapasiteye ulaştığını gösterir. Araştırmalar, yunusların problem çözme becerilerine, soyut kavramları anlama yeteneğine ve hatta üst biliş dediğimiz kendi düşünce süreçlerini değerlendirme kapasitesine sahip olduğunu ortaya koyuyor. Hatta bazı deneylerde zorlu bir seçimle karşılaştıklarında bilmiyorum seçeneğini tercih edebildikleri gözlemlenmiştir. Bu, öz farkındalığın ve daha yüksek bilincin işareti olarak yorumlanır. Yunuslar yalnızca düşünme biçimleriyle değil, aynı zamanda iletişim ve öğrenme yollarıyla da dikkat çeker. İşaretleri anlayabilir, jestleri takip edebilir, yeni davranışlar öğrenip bunları diğer yunuslara aktarabilirler. Hatta insanları bile taklit edebilirler. Mesela onların kolları yok ama vücut parçalarını eşleştirerek hareketlerimizi yansıtırlar. Bir yunusun yaralıyken öğrendiği bir hareketi doğaya döndükten sonra diğerlerine öğrettiği bile kaydedilmiştir. Bu, kültürel aktarımın bir örneği. Peki insanlar gerçekten en zeki tür mü? How Stuff Works'te aktarılan verilere göre bu tartışmalı bir konu. İnsan zekasını ayıran nokta yalnızca problem çözme değil. Sembolik düşünce, karmaşık dil, ileri planlama ve kültürel birikimdir. Yine de biz zekayı tanımlarken kendi kriterlerimizi kullanıyoruz. Eğer kriteri değiştirseydik belki de farklı bir tür listenin zirvesine çıkabilirdi. Örneğin ahtapotlar inanılmaz problem çözücüdür. Kargalar alet yapabilir, şempanzeler işbirliği içinde avlanabilir. Yunuslar da tüm bu hayvanlar arasında en az insanlar kadar karmaşık sosyal yapılara sahip olmalarıyla öne çıkar. Douglas Adams'ın ünlü Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabında söylediği gibi, insanların en zeki tür olduğu sanılır. Aslında üçüncü sıradadırlar. İkinci sırada yunuslar vardır. Elbette bu bir espri ama içinde biraz gerçeklik payı yok değil. Çünkü yunusların zeka seviyesi bizim hayvan ve insan arasında kurduğumuz o keskin sınırın aslında ne kadar bulanık olduğunu gösteriyor. Şişe burunlu yunuslar zeka bakımından tabii ki bize eşit değiller. Fakat onlar da kesinlikle sıradan bir tür değiller. Onlar tıpkı ahtapotlar, kargalar ve şempanzeler gibi doğanın zekayı birçok farklı biçimde ortaya koyabileceğinin en parlak kanıtlarından biridir.
Hip hop.